Cevizli tahin pekmezli kek. Karıştırma kabına yumurtaları kırıp çırpmaya başlıyorum. Mikseri durdurmadan şekerleri ilave ediyorum. Yaklaşık beş on dakika çırpıp yumurtalar beyazlaştıktan sonra sırasıyla sıvı yağ ve süt ekliyorum. Çırpmayı bırakıp vanilin, kabartma tozu koyup spatula yardımıyla karıştırarak unları ekliyorum. Elde edilen harcın yaklaşık bir su bardağı kadarını başka bir kaba ayırıp keki pişireceğim borcamı yağlıyorum. Harcı borcama döküp ayırdığım kısmına tahin, pekmez, ceviz ekleyip sade harca boşaltıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında ortalama kırk beş dakika pişecek. Bu esnada pişen kekin üstüne süreceğim sosu hazırlıyorum. Bir kasede tahin, pekmez ve sütü harmanlayıp kek piştikten sonra üzerine döküp cevizle süslüyorum. Afiyet olsun.